Sorumuz TÜRKİYE'NİN İKLİMİ ile ilgili bir soru. Şöyle sormuşuz. Yukarıda sıcaklık ve yağış grafikleri verilen illerimiz sırasıyla aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Şimdi arkadaşlarım, bir ilin hangi iklim bölgesinde olduğunu anlayabilmek için biz neye bakıyorduk? Sıcaklık ve yağış grafiğine bakıyorduk. Şimdi bu grafiklerde kırmızı çizgi sıcaklığı, mavi sütunlar ise yağışı göstermiş. Peki bir numaralı merkez en çok yağışı ne zaman almış? Eylül, Ekim, Kasım. Yani sonbahar aylarında almış. Arkadaşlar, bir iklim en çok yağışı sonbaharda alıyorsa bu iklimin adı nedir? Tabii ki Karadeniz iklimi. İkinci merkeze bakıyorum. İkinci merkez en çok yağışı Haziran, Temmuz, Ağustos aylarında, yani yaz aylarında almış. Yaz aylarında çok fazla yağış alıyorsa bu iklimin adı da Doğu Anadolu bölgesindeki sert karasal iklimdir. Özellikle nerede görülür? Erzurum, Kars, Ardahan yöresinde. Dolayısıyla ikinci merkez Doğu Anadolu'da Erzurum, Kars, Ardahan'dan birisi olacak. Hangisi var şıklarda? Kars var. O yüzden cevabımız B şıkkı olacak. Rize'de, Karadeniz'de biliyorsunuz. Şimdi bir iklim en çok yağışı kışın alıyorsa bu Akdeniz iklimidir. En çok yağışı ilkbaharda alıyorsa bu karasal iklimdir. En çok yağışı yazın alıyorsa sert karasal iklimdir. En çok yağışı sonbaharda alıyorsa bu Karadeniz iklimidir.